Lahana turşusu için malzemeler: 1 orta boy lahana, 3 tatlı kaşığı tuz. Lahananın dış kabuklarını soyuyoruz. Lahanamızı ortadan ikiye bölüp ortadaki sert kısmı kesiyoruz. İstediğimiz ölçülerde doğruyoruz. Geniş bir kasede birer tatlı kaşığı tuz ile lahanayı eziyoruz. Bu büyüklükteki lahana için 3 tatlı kaşığı tuz yeterli olacaktır. Buna dikkat edin. Turşu için kullanacağımız kavanoza ezdiğimiz lahanaları koyuyoruz. Doğradığımız lahanaların üstüne kısa bir sürede su çıkacaktır. Bu sebeple lahanaların üste çıkmasını engellemek için herhangi bir ağırlık koyuyoruz ve üstünü temiz bir bezle kapatıyoruz. Direkt güneş ışığı görmeyen bir dolapta saklamanızı öneririz. Turşumuz hazır. Afiyet olsun.